Yani son söyleyecekleriniz isterseniz toparlayalım varsa.
Yani şöyle söyleyeyim, ben biraz hani İzmir'de yerel gazete, yerel televizyon meselesini önemsiyorum ve yerel olarak da ben İzmir'de otuz beş otuz altı yıldır siyaset yapan, aktif de görev alan insan olarak İzmir'in yereliyle ilgili de aslında konuşmayı düşünürdük ama biraz gündem, yani şöyle diyeyim, yani İzmir'de son seçimlerden sonra yaşadığımız durum yakından takip ediyoruz.
Buyurun, e, bu hemen şey yapalım.
Odalarla, sendikalarla, kitle örgütlerle görüşüyoruz. Tabii ki yeni bir yönetim, yeni bir anlayış da geliştirmeye çalışıyor ama en büyük sorunumuz şuydu. Burada biz yerel katılımcı demokratik bir hayatı inşa edemezsek, e, mevcut rejimin mantığıyla, o tek adam rejimin mantığıyla burada yönetmeye kalkarsak buraya çok büyük kötülük yaparız diye düşünüyorum. Şu anda da mevcut belediye yönetimi kolektif, katılımcı, fikir alışverişi yapmaktan uzak, ben yaptım olduğu mantığıyla yönetildiği için de her yerde eleştiriyorum. E, yapılanları tek tek inceleyebiliriz, değerlendirebiliriz, tartışabiliriz, doğrusu yanlışına bakabiliriz ama asli ve öz mesele e, herhangi bir konuda yanlış meselesinden öte bir yönetim anlayışı çok ciddi bir şekilde bu ülkede ve İzmir'de kötü gidiyor. Bunu şunun için söylüyorum.
Bunu Cemil Tugay'ın şu andaki Büyükşehir yönetimiyle ilgili soruyorsun herhalde.
Evet, büyük, evet, evet, öyle söylüyorum.
Çünkü yirmi sekiz tane daha yani olduğu için en azından C H P'de.
Evet, evet. Evet, Büyükşehir'in yönetimiyle ilgili daha çok söylüyorum. Bunun bir an önce düzeltilmesi lazım. Yani İzmir'in ortak akıl diye bir e, yapısı vardı. Yıllardır biz aslında Priştine döneminden bu yana zaman zaman aksalasalar da Aziz Kocaoğlu'yla sonra e, Tunç Soyer'le devam eden bir takım meseleler vardı. Odalarla görüşülür, sendikalarla görüşülür, kitle örgütleriyle görüşülür, muhtarlarla görüşülür ve kapsayıcı bir iş yapılırdı ve partilerle de görüşülür bu arada. Ama onun zerresi yapılmadığı gibi e, kendi atadığı insanları bile birincisini at- atıyor, ikincisini değiştiriyor, onu alıyor, başkasını koyuyor.
Yani e, şöyle bir şey anlıyorum sizin söylediğinizden.
Bir yönetememe haliyle karşı karşıya.
Yani biz e, uzun bir süredir e, en azından yani burada İzmir'de e, bir şekilde C H P'li adaylara destek veriyoruz e, DEM Parti olarak ya da DEM Parti'ye oy verenler olarak, e, vatandaşlar olarak, ki bu zaten özellikle e, bir önceki dönem yani Tunç Soyer döneminde çok zaten bariz açık açığıydı ve e, kendisi de dile getiriyordu devamlı.
Evet, evet.
Burada da verdiniz ama karşılığında alamıyorsunuz gibi bir şey anlıyorum ben, doğru mu?
Evet. Verip, verip vermememizden daha farklı Ercan.
Yani hayır, yani
Şöyle bir durum var. Biz ister destekleyelim, ister aday çıkartalım. Biz aday çıkarttık iki bin yirmi dört seçimlerde. Bizim tercihimiz öyle değildi. Yerel yönetimler meselesi daha özgün bir mesele. Siyasi partilerin yarışacağı bir yer değil. Doğru adaylarla doğru yönetim oluşturma meselesi diye baktık hep. O nedenle de mümkün olan işbirliğini sağlamaya çalıştık. Yerelin her dinamiklerinin kendi ölçülerinde. O nedenle bir e, kent uzlaşısı diye bir kavramla kentin uzlaştığı adaylar ve yönetimler çerçevesinde yapalım diye.
Bu kadar herkes böyle düşünmüyor. Biz mesela adaylarımızı doğrudan halk seçsin istedik. Biz kendimiz öyle yaptık mesela, doksan dokuz yerde ön seçim yaparak adaylarımızı belirledik. Şimdi yerel yönetimler çok daha farklı. Biz şunu için önemsiyoruz. Bu kadar merkezileşmiş bir anlayış karşısında halkın kendi geleceğiyle ilgili mahallesinden işte ilçesine, ilçesinden büyükşehirine söz...
Ama işte acaba bu zaman hani bir önce çıkarmadığınız aday e, desteklediğiniz e, Tunç Bey'i, yani C H P adayını şimdi çıkardınız, e, doğal olarak e, hani tamam yani belediye başkanı seçildikten sonra herkesin belediye başkanıdır, herkese hizmet verir ama e, doğru, siz de siyaset yapıyorsunuz, biliyorsunuz ki siyaset başka e, argümanları da gerektiriyor.
Evet. Ya şöyle, bizim istemediğimiz bir şey oldu. Son dakika böyle bir aday çıkartmak durumunda kaldık. Ayrı bir durum. Çıkartmak zorunda kalırsak çıkartırız. Biz de başka bir siyasi çerçeveden bakıyoruz çünkü meseleye. Ama o ayrı seçilmiş olduktan sonra da bizim iyi kötü temas kurduğumuz bir yapı olması lazım. İlla bizimle görüşmesi değil benim kastettiğim. Benim kastettiğim toplumsal dinamiklerle buluşarak, itirazları görerek, eleştiriler yaparak yapılması lazım. Şu anda benim gördüğüm ne kentin doğal aklı içerisinde ne çalışanlarla barışık bir hayat yaşanmıyor. Kentin içerisinde çalışan birçok tanıdığımız var. Bana çok büyük eleştiriler geliyor. Oradan buradan gelen bilgilere bakıldığında inanın nasıl bu ülkede yarın insanlar sabah kapısına polisin dayanıp dayanmayacağı konusunda bir belirsizlik yaşıyorsa, böyle bir olamazlık diye bir durum görmüyorsa, şu anda belediyede de yarın yönetimde kimin kalacağı, müdür olan kimin ne olacağı belli değil. Bu kadar olması insanların güven içerisinde hizmet yapmasının önüne geçen bir durumdur. Bunun bir barışık ortamının sağlanması lazım. Güven içerisinde insanlar özgüvenle ben bu görevi yerine getirirken halkıma hizmet ediyorum duygusu ve kolektif aklının yaratılması lazım. Bu ortadan kalkmış durumda. Bu çok kötü bir durum. Yani şöyle yapılan icraatların doğruluğu, yanlışlığı, haklılığı, haksızlığın dışında bir iklim bozulmasıyla karşı karşıya Büyükşehir Belediyesi ve yapısı ve bunun giderilmediği sürece sürdürülmesi mümkün değil. Sendikayla kavga ediyorsun, kitle örgütleriyle kavga ediyorsun, müdürlerle kavga ediyorsun, telefon ediyorsun, onu alıyorsun, mesaj gönderiyorsun, e, hiç konuşmadan atıp gönderiyorsun. Bu böyle yönetilemez. Burası şirket değil, burası bir belediye. Burası halkın iradesiyle seçilmiş belediyenin halkın iradesini dikkate alarak yönetmesi gereken bir yer. Yani korkunç, e, olumsuz bir durum var. Bunu burada anlatmak isterim yani.
Peki yani siz diyorsunuz ki Cemil Tugay'ın on ayı e, zayıf.
Zayıf. Zayıf.
Yani sonuçta böyle diyorsunuz. Yani birçok birçok madde saydınız.
Zayıf.
Onun için hani karne zayıf diyorsunuz.
Evet. Karnı zayıf. Neyse, lafı uzatmayayım.
Evet.
Ben İzmir milletvekili olarak İzmir'deki bütün milletvekilleriyle görüşmeye çalışıyorum. C H P'li milletvekilleriyle daha çok görüşmeye çalışıyorum. İzmir daha özgün yaşanabilir bir kent olarak bu memlekette biraz e, olumlu bir yerde durması benim için değerli. Emeğimiz var, çabamız var. Burada yaşıyoruz. Buranın güzelleşmesi benim en büyük temel görevimdir. Genel ülke içerisinde ama özel olarak da bu ülkenin e, ilinin milletvekili olarak ben bunu tarihsel olarak kendime sorumlu hissediyorum. Ama bu sorumluluğumuzu yerine getirmek konusunda çok zorluk yaşadığımı üzülerek söylemek isterim.
Peki, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Sağ olun.
Ee, geldiğiniz, görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ee, evet, İbrahim Akın, e, DEM Parti İzmir Milletvekili Genel ve DEM Parti Genel Başkan Yardımcısı. Ee, mevcut konuları konuştuk, barış sürecini konuştuk. Ee, genelde anlatılanla, yani bize bir şekilde işte yansıyanla arka planda esas olanı ne olduğunu konuştuk. Ee, katılmadığımız fikirlerimiz var, katıldığımız fikirlerimiz var. Ee, doğal olarak fikir özgürlüğü var. Ee, tabii ki önemli olan da bu zaten. Önemli olan fikirlerin e, medenice ta- tartışılabiliyor olması. Ee, en sonda e, tabii birazcık da kendisi İzmir Milletvekili ve doğal olarak İzmir'e döndü. Kendi döndü sağ olsun. Ee, ve Cemil Tugay'ın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın e, dokuz aylık on aylık karnesinin zayıf olduğunu, özellikle bu zayıflığın da en büyük nedeninin e, S T K'lar, kitle örgütleri ya da dernekler ya da işte e, kent aklı diyelim, öyle denir. Kent aklıyla işbirliği içerisinde yönetmediğini, e, orada da bir böyle e, hani Cumhurbaşkanı Erdoğan için söylenen ya da genel şu andaki e, yönetim için söylenen tekadam rejiminin kararları gibi yürüdüğünü, bunun da İzmir'i e, bir şekilde İzmir'de kötü gidişatına e, doğru, yani kötü gidişatının e, nedeni olduğunu söyledi ve bunun değişmesi gerektiğini iletti. Evet, teşekkür ediyoruz geldiği için ayrıca. E, şu anda yorumsuzu vereceğiz e, ve ondan sonra da huzurlarınızda.